Rüyada elbise giymek. Rüyada elbise giymek, rüya sahibinin iş hayatında çok iyi çalışmalara girişeceğine, bu çalışmalardan çok büyük başarı sağlayarak yeni işlere girme cesareti kazanacağına ve çok büyük paraya ve mala sahip olacağına alamet edilir. Aynı zamanda, aile hayatında çok iyi ve hayırlı bir kişiyle evlenip çok mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler geçirileceğine işaret edilir. Rüyada elbise giydiğini gören kişinin, iş hayatında başarı kazanmak için çok büyük sıkıntılara gireceğine ve bu yüzden sağlığından olacağına ve çok üzüntü duyacağına delalet edilir. Rüyada yeni elbise giymek. Rüyada yeni elbise giymek, özel hayatta yaşanacak bir takım değişikliklere ve kişinin yaşam tarzına delalettir. Büyük bir kişisel değişim sürecinden geçecek olan bu kimse, süreç boyunca çevresindeki olumsuz örneklere kapılıp gidebilir. Kişi, iradesi ile sınanacaktır ve aslında kendisine karşı zor bir sınav verecektir. Aynı zamanda kişinin yeni hayatından da gösteriş ve ihtişam da eksik olmayacaktır. Rüya sahibi, hayalini kurduğu şatafatlı hayata kavuşacaktır. Bunun hayrını görmesi ise çok memnun olmayacaktır, denir. Rüyada eski elbise görmek. Rüyada eski elbise görmek, rüyayı gören kişinin, ruhsal durumunda yaşanan değişikliklerin günlük hayatı üzerinde yaptığı etkiye ve bu durumun ortaya çıkardığı sorunlara delalet eder. Geçmişte yarım kalmış olaylar, ilişkiler ve çözüme kavuşmamış sorunlar yüzünden yaşanan sıkıntı ve üzüntünün kişide ruhsal sorunlara neden olacağına ve istenmeyen sonuçlara yol açacağına işaret eder. Rüyada güzel elbise giymek. Rüyada güzel elbise giymek, kadınlar için hayırlara delalet etmektedir. Rüya sahibi erkekse ve rüyasında kadın elbisesini giydiyse yaşayacağı bir sıkıntı, üzüntü ve başından atmak istediği bir bela olarak yorumlanır. Ancak rüya sahibinin gerçek hayatta rüyadan sonra yaşayacağı sıkıntılar ve belalar geçicidir. Rüyada giyilen elbise aynı zamanda renklerine göre de ayrı ayrı yorumlanmaktadır. Rüyada yeşil renk elbise giymek iş hayatınızda konumunuzun yükseleceğine ve herkesten avantajlı olacağınıza, siyah elbise giymek işinizde yükseleceğinize ve izzet sahibi olacağınıza, beyaz elbise giymek manevi duygularınızın güçleneceğine ve huzura kavuşacağınıza işaret eder. Şayet rüyanızda birden fazla güzel elbiseye sahipseniz, işinizin ve kazandığınız paranın güzel olacağına alamettir. Rüyada uzun elbise giymek.
Rüyada uzun elbise giymek, başarılı bir hayat sürdürmeye ve isteklere ulaşmakta güçlük çekilmeyeceğine alamet eder. Aynı zamanda kişinin İslami koşullara uygun yaşadığı hayatıyla pek çok kişiye örnek olduğunu, ailesine ve sevdiklerine gösterdiği ihtimam ve sevgiyle büyük takdir topladığına yorumlanır. Bekar bir bayan uzun elbise giydiğini görürse iffetini her şeyin üstünde tuttuğuna ve karşısına çıkacak kısmetlerinin bolluğuna yorumlanır. Evli bir bayan uzun elbise giyerse hac yolculuğuna çıkar ve eşi tarafından daima el üstünde tutulur. Yaşlı bir bayanın uzun elbise giymesi ise evlatlarıyla bir arada uzun yıllar sağlık içinde yaşayacağının alametidir. Yorumlar aynı zamanda elbisenin detaylarına uygun şekilde yapılmalıdır. Yeni veya eski bir uzun elbisenin yorumları birbirinden farklıdır. Giyilen elbise beyazsa muradına ermek, şu an istenilen bir mevzuda olumlu netice almak demekken, siyah renkte uzun elbise mevki ve makama alamet eder. Yeşil elbise maneviyatın güçleneceğini, kişinin dini konularda daha bilgili hale geleceğine, kırmızı uzun elbise ise duyulacak bazı dedikodulardan sonra kişinin özel hayatına daha da dikkat edeceğine tabir edilir. Rüyada takım elbise giymek. Rüyada takım elbise giymek, başarı, mutluluk, kazanç, makam ve şöhret olarak kabul edilir. Rüyayı gören kişinin özellikle de meslek hayatında çok üst noktalara geleceğine, hayal ettiği kariyerine de mutlaka ulaşacağına delalet eder. Ticaret hayatında büyük zaferler kazanmaya, aşama kaydetmeye ve rakipleri de alt etmeye yorulur. Rüyada kırmızı elbise giymek. Rüyada kırmızı elbise giymek, rüyayı gören kişinin, elbisenin temiz ve şık olmasına bağlı olarak, ortaya konan projeler ve gerçekleştirilen çalışmalar sayesinde insanlar tarafından çok beğenileceğine ve insanların gözünde çok değerli bir kişi olacağına alamet edilir. Aynı zamanda, ortaya konan çalışmaların birçok kişi tarafından çok sevileceğine ve yeni kapılar açacağına işaret edilir. Rüyada beyaz elbise giymek. Rüyada beyaz elbise giymek, samimi ve içten duygularla hareket etmeye ve insanlara karşı güzel düşünceler beslemeye alamet eder. Rüya sahibinin edepli, ahlaklı ve namuslu olduğu, dürüstlükten vazgeçmediği, hiçbir şartta ve koşulda kendini bozmadığı şeklinde yorumlanır. Rüyada beyaz elbise giymek, nefsini terbiye etmiş, içinden kötülüğü ve korkuyu atmış, ruhunu her türlü pislikten uzak tutmayı başarmış bir kimsenin varlığına rivayet edilir. Rüyada siyah elbise giymek. Rüyada siyah elbise giymek, pek çok şekilde tabir edilir çünkü siyah rengin birden fazla anlamı var. Siyah bazen ağırbaşlılığa, makam sahibi olmaya, başarıya işaret ederken bazen de üzüntüye, kedere ve sıkıntıya rivayet edilir.
Dolayısıyla rüyada siyah elbise giymek de bazen mutluluk ve sevinç, bazen de mutsuzluk ve gözyaşı olarak kabul edilir. Rüyada mor elbise giymek. Rüyada mor elbise giymek, rüya sahibinin cinsiyetine göre farklı şekillerde yorumlanmaktadır. Rüyada mor elbise giydiğini gören rüya sahibi kadın ise, kişinin bakımlı olacağı ve bu yüzden insanlarla muhabbetinin hoş olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada mor elbise giydiğinin gören rüya sahibinin erkek olması ise iyi anlamda yorumlanmamaktadır. Rüyada bir erkeğin mor elbise giydiğini görmesi, kişinin ilişkilerinde aradığını bulamaması ve bu nedenle mutsuz olması anlamına gelir. Rüyada sarı elbise giymek. Rüyada sarı elbise giymek, rüya sahibinin çevresine karşı anlaşılması güç duygulara sahip olduğu şeklinde yorumlanmaktadır. Rüya sahibi kişinin rüyasında sarı elbise giydiğini görmesi, insanlara karşı olan duyguları açık etmemesine delalet eder. Bu durum kişinin arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde onlara çok yakın veya çok uzak olma durumunu engelleyecektir. Rüyada görülen sarı renk ve sarı elbisenin çeşitli durumlara göre farklı tabirleri de bulunmaktadır. Rüyada yeşil elbise giymek. Rüyada yeşil elbise giymek, rüyayı gören kişinin, iş hayatında ve aile hayatında ne kadar isteği ve dileği varsa yerine geleceğine, her attığı adımda amaçlarına bir adım daha yaklaştığına ve çok büyük zorluklar yaşasa bile ve birçok problem ile karşılaşsa bile yine de en kısa zamanda muradına ereceğine alamet edilir. Rüyada pembe elbise giymek. Rüyada pembe elbise giymek, kişinin hiçbir zaman gerçekleşmeyecek olan düşlerin peşinde koştuğunu ve hayaller dünyasında yaşadığını ifade eder. Genellikle psikolojik açıdan yaşanan bir sıkıntıya, depresyona ve mutsuzluğa da delalet eden rüya, aynı zamanda bedensel bir takım rahatsızlıkların da kapıda olduğuna işarettir. Gerçek dünya ile bağ kurmakta zorlanıldığını ve aynı zamanda olan biteni hiç umursamadan, sorumsuzca yaşandığını da anlatır. Bazı yorumcular, rüyada pembe elbise giymenin kişinin çok büyük bir aşk yaşayacağı ve duygusal hayatında mutluluk verici gelişmeler olacağını da söylerler. Rüyada mavi elbise giymek. Rüyada mavi elbise giymek, yeni bir ilişkiyi simgelemektedir. Belirli bir zaman sonra başlayacak olan bu ilişki, mutlu günleri de beraberinde getirecek türdendir. Eğer devam eden bir ilişkiniz varsa, bunun evlilikte sonuçlanacağına delalettir. Bunun dışında rüyanın diğer anlamlarına bakıldığında, başarı kazanılmasının işaret edildiği görülür. Bu başarının işle ilgili olduğu ve makam yükselmesi şeklinde kendisini göstereceği söylenebilir. Rüya hakkında diğer bir yorum ise affetmektir. Sizin bir kişiyi affetmeniz de aynı şekilde birisinin sizi affetmesi de yaşanabilecek olan olaylardandır.